Neslihan kızım. Biliyorum sana çok yük oldum. Fakat inan bana, bir annenin evladına yük olduğunu hissetmesinden daha acı bir duygu yok. Bu yüzden beni huzur evine vereceğini öğrendiğimde hiç üzülmedim. Aksine yük olmanın getirdiği acıdan kurtulacağımı düşünüyordum. Öyle olmadı. Bana verilen bu huzurevi odasına yerleştiğimde ilk akşam duvarlara bakıp düşündüm. Gerçekten bir yük olduğumu, her birinizin eninde sonunda sırayla silkinip bu yükten kurtulmayı başardığınızı anladım. Çok canım yandı. Neslihan, seni doğurmak bana ruh sağlığıma mal oldu.
Neslihan, seni doğurmak bana ruh sağlığıma mal oldu. İçime düştüğünü hissettiğim andan itibaren ruhum bir daha hiç düzelmemecesine bunaldı. Beni gerçekten hasta eden senin varlığındı. Ama bu yüzden sana hiç kin beslemedim. Aksine benim bir parçam olmak istediğim kişi olmanı arzuladım daima. Evlenmemeni de bu yüzden istedim. Evlilik girişimlerine de bu yüzden engel, ol, engel olmaya çabaladım. Sen ben olma diye.
Mazhar oğlum, pasaport gişesinden geçip de bize el salladıktan sonra gözden kaybolduğun an dönüşünün zor olacağını biliyordum. Ama bizden ve buralardan bu kadar nefret ettiğini bilemezdim. Bilmiyordum. Buna rağmen her zaman senin başarılarınla övünen tek kişi ben oldum. Huzurevindeki arkadaşlarıma da hep seni anlattım. Senede birkaç kez buraya beni ziyaret etmeye geldiğin için çok mutlu olduğuma, bir dahaki gelişini iple çektiğime inanıyorsun. Oysa kapımı tıklayıp odama her girişinde yüzünde beliren o kibirli memnuniyet benim için cehennemden beter.
Erol kocacığım, keşke daha yakın olabilseydik. Oysa sen beni en başından beri saf sandın. Hep beni idare ederek yaşadığını düşündün. Seni severken tüm saflığımla sevdim. Doğrudur. Peki sen beni ne zamana dek, ne kadar sevdin? Bunu hiç düşündün mü? Beni hiç sevdin mi Erol?
Eski fotoğraflarımıza baktım bu gece. Evliliğimiz, çocukluğunuz, gençliğiniz. Yüzleri gözleri daha dikkatli inceledim. Bu yaşıma dek hep görmek istemediğim, kendimden sakladığım şeyi gördüm. Beni apar topar, kim olduğunu bile bilmedikleri bir adamla evlendiren, kendi anne babamın da, sevgili kocamın da, iki evladımın da benimle çektirdikleri bu fotoğraflar birbirinin aynıydı. Herkes gülümsüyor. Daha doğrusu gülümseyerek yanlarındaki hastayı hoş tutmaya çalışıyordu. Zavallı bir hastaya şefkat gösteriyor, ona acıyorlardı. Siz canım ailem, siz bana daima acıdınız ve sadece şefkat gösterdiniz. Oysa tek istediğim beni sevmenizdi. Siz beni hiç sevmemiş olsanız da ben sizi hep sevdim. Eşiniz ve anneniz Hümeyra.